Jorge Jesus bu sezon her maçta büyük rotasyona gitti. Zaman zaman bir sonraki maça ilk on birde tam sekiz değişiklik yaparak çıktı. Portekizli hocanın vazgeçemediği tek bir isim vardı. O da duvar Attila Szalai. Macar yıldız Fenerbahçe'nin oynadığı on yedi resmi maçın on altısında doksan dakika sahada kaldı. Sadece Avusturya Wien rövanşında ise son on dakikada süre alarak dinlendirilmiş oldu. Başarılı savunmacı ayrıca Macaristan milli takımı ile Almanya ve İtalya maçlarında doksanar dakika süre aldı. Bu yoğun temponun etkileri maalesef Karagümrük karşısında kendini gösterdi. Hiç durmadan her hafta iki maç oynamak, milli maçlar da dahil, bu üstesinden gelinebilecek zor bir durum. Bazı maçlarında Szalai sen şaka mısın ya dedirtecek kötü performanslarını izleyebiliriz. Aslında sorulması gereken soru şu. Sizce Szalai Kim Min Jae'nin gitmesinden, ayrılmasından sonra Savunma Bakanlığı'nı üstlenebiliyor mu? Bu boşluğu sizce doldurabiliyor mu? Bu sezon çok iyi bir performans sergileyen, istikrarlı olan Macar savunmacı Karagümrük maçında yaptığı hatalarla dikkat çekti. Herkesi şaşırttı. Ancak El Padron Jesus da karşılaşma sonrası yaptığı açıklamada Szalai'nin bu sezon çok fazla görev yaptığı ve mental yorgunluk yaşadığını söyledi. Portekizli hoca Perşembe günü A E K Larnaka ile oynanacak mücadelede öğrencisini dinlendirebilir. Artık burada devreye Serdar Aziz girmeli. Sakatlık hallerinden kurtulup kendisine iyi bakmalı ve mevkidaşlarını rahatlatmak için bayrağı devralmalı. Yoksa ismi olan kendisi olmayan sezonun sonlarında bir iki gol atıp iki kayma ile top çalıp yatan adam olarak tarihe geçecektir.